Arkadaşlar, bugün size rastgele bir tane motif kartı seçerek bu motif kartının size nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce ortalardan bir tane rastgele bir tane kart seçiyoruz. Size yirmi üçüncü kartın nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce yirmi üçüncü kartı yapmak için bu taşlarını, bu taşları elinize alıyorsunuz. Bu bölümü oluşturmak için bu taşları böyle koyduğunuzda gördüğünüz gibi burası oluşuyor. Şu siyah par yani kırmızı parçayı da buraya koyduğumuzda burası olmuş oluyor. Sonra bu bir tane kare parçayı da burayı kapattığımızda e, ilk, ilk yer oluşuyor. Sonra buraya yapmak için de buraya yaptığımızın çevrilmiş halini uygulayacağız. Onun için bu taşı buraya koymamız gerekecek. Yine aynısı, o taşı yine yanına koyup burayı böyle kapatmamız gerekecek. Sonra yine bu kare taşını kullanıp böyle tamamlamamız gerekecek. Burada da burada yaptığımız gibi yine aynı taşları kullanarak bu bunu bu görseli oluşturacağız. Sonra burada yaptığımız gibi burada da aynısını yaparak bu, bu sonunda da kare taşını kullanarak kartı yapacağız. Gördüğünüz gibi bu karta çalışarak bunu yapmanız çok kolay.